Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Yeni bir Almanca hikaye metninde tekrar birlikteyiz. Bu hikayemizin düzeyi A1, başlığı Verabredung, yani buluşma anlamında Verabredung. Değerli arkadaşlar, hemen başlıyorum Türkçe çevirmeye. Evet. Mark arbeitet als Journalist. Mark gazeteci olarak çalışmaktaydı. Er ist freier Mitarbeiter bei einer Zeitung. Yani kendisi bir gazetede, bei einer Zeitung, bir gazetede freier Mitarbeiter. Yani tam zamanlı değil, yani böyle free lisans, free lisans çalışan bir yani çalışandır kendisi. Evet. Einmal pro Woche, yani haftada bir gün, macht er einen Interview mit einer Person. Yani kendisi bir kişiyle bir röportaj gerçekleştirir. Jede Person hat einen anderen Beruf. Yani her bir insan hat einen anderen Beruf. Yani farklı bir meslektendir. Mark macht das seit 5 Jahren. Yani Mark bu işi seit 5 Jahren, yani 5 yıldan beridir yapmakta. Und ve er hat viele Leser, ve birçok okuyucusu var. Manchmal machen ihm die Leser auch Vorschläge. Yani bazen de yani okuyucuları ona öneride bulunmakta. Vorschläge öneri demek arkadaşlar. Evet. Es ist Freitag, yani günlerden cuma, und er ist mit Bettina verabredet. Kendisi Bettina ile buluşacak. Yani sözleşmiş, randevulaşmış anlamında. Bettina ist Erzieherin in einem Kindergarten. Yani Bettina denilen kişi arkadaşlar, ein Erzieherin in einem Kindergarten. Yani bir Kindergarten'da, yani bir kreşte bir eğitmendir. Sie arbeitet heute nur bis Mittag. Yani kendisi bugün sadece öğlene kadar çalışmakta. Weil, çünkü sie sich mit Mark treffen muss. Çünkü kendisi Mark'la buluşmak zorundadır. Treffen buluşmak anlamında. Sie haben einen Termin um 13 Uhr in einem Café im Zentrum. Yani kendileri, yani Mark ile diğer Bettina adlı kişi arkadaşlar, yani şehir merkezinde, im Zentrum, şehir merkezinde bir kafede saat 13'te yani buluşacaklar. Yani bir buluşmaları var. Bettina muss sich beeilen. Bettina acele etmesi gerekir. Yani Bettina'nın acele etmesi gerekir. Burada acele etmek beeilen. Den çünkü sie ist zu Fuß. Çünkü kendisi ayakla gidecek, yani yürüyerek. Mark ist schon in dem Café. Mark şimdiden kafeye varmış. Und bestellt einen Kaffee ve yani kendisine bir kahve ısmarlamış. Yani bir kahve siparişinde bulunmuş. Er ist früher da. Kendisi erkenden gelmiş oraya. Früher erken olmak anlamında. Nach 20 Minuten, 20 dakika sonra, kommt auch Bettina. Bettina da gelir.
Sie begrüßen sich, birbirlerini selamlarlar und Bettina bestellt auch einen Kaffee. Bettina da kendisine bir kahve söyler. Mark hat die Fragen schon vorbereitet. Mark hat die Fragen schon vorbereitet. Yani Mark denilen kişi arkadaşlar önceden, bakın schon yani önceden ya da yani önceden soruları, die Fragen, soruları hazırlamış. Er ist sehr professional. Yani kendisi oldukça profesyonel. Das Interview dauert ungefähr 20 Minuten. Yani bu görüşme hemen hemen 30 dakika sürüyor. Mark hat seine Notizen gemacht. Yani bu sürede Mark notlarını alıyor. Und das Interview aufgenommen. Aynı zamanda yani bu görüşme aufgenommen, kaydediliyor. In 2 Tagen können es die Leser selbst lesen. Yani 2 gün içerisinde okuyucular kendileri okuyabilir und können den Beruf Erzieherin besser kennenlernen. Ve aynı zamanda bu eğitimci mesleğini, den Beruf Erzieherin, yani bu bayanın, yani bayan eğitimcinin mesleğini daha iyi tanıyabilirler. Değerli arkadaşlar, böyle bir hikayeyi çevirdim. Umarım yararlı oluyordur. Bir sonraki hikayede tekrar görüşmek dileğiyle. Lütfen bu çalışmaları es geçmeyelim. Metni önceden bir bakalım. Yani kendimiz de bir çalışma yapalım ki benimle birlikte okuduğunuzda aynı anlamı verebiliyorsanız Almanca'da belli bir seviyedesiniz demek değerli arkadaşlar. Birlikte ilerleme yapacağız böyle hikaye okuya okuya arkadaşlar. Evet, ben de öğreniyorum. Yani bu çalışmaları kendim için de yapıyorum. Bir sonraki etkinlikte tekrar görüşmek dileğiyle.